Mutluluk bu muydu? Mutluluk neydi ben bilmezdim. O vardı bir zamanlar. Onu sevmiştim. Sevgi o muydu? Sevgi neydi? Coşkun akan dere, sonbahar rüzgarıyla ürperen yapraklar, cama vurup dağılan yağmur damlaları, bir yürek çarpıntısı. Sonunda coşkun dere durulur. Yapraklar kurur, dökülür. Yağmur diner, güneş çıkardı. Sevgi neydi? Sevgi, sahip çıkan, dost, sıcak insan eli. İnsan emeğiydi. Sevgi iyilikti. Sevgi emekti.
İyi geceler sayın dinleyiciler. Bir Gece Kuşağı programına daha hoş geldiniz. Burası doksan iki nokta iki Üniversite F M. Ben sunucunuz Onur. Saatlerimiz yirmi üç sıfır sıfırı göstermekte. Bu gece insanlığı birbirine bağlayan, bazılarına göre hayatın anlamı olan, insanın içine bir sıcaklık ve yüzüne bir tebessüm katan sevgi konusunda sizlerle sohbet edeceğiz. Öncelikle iletişim adreslerimizi kısaca belirteyim. Twitter'da Üniversite F M, Facebook'ta Üniversite F M hesaplarımız aracılığı ile duygu ve düşüncelerinizi bizlere iletebilirsiniz. İletişim et onursamanç nokta com nokta tr bana daima ulaşabileceğiniz mail adresimdir. Twitter'da hashtag sevgineydi etiketiyle duygularınızı herkesin görmesini sağlayabilirsiniz. Canlı yayına bağlanmak için telefonlarınızdan bize ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz sekiz sıfır beş elli yedi. Tekrarlıyorum. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz sekiz sıfır beş elli yedi. Jenerikte ünlü Türk sineması sanatçımız Türkan Şoray'ın da dediği gibi sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti. Bu sözlerden çıkarabileceğimiz en önemli sonuç sevginin fedakarlık ve emek gerektirdiğidir. Bu arada Twitter'dan yazmaya başlamışsınız. Dikkatimi çeken yazılardan bir iki tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Eskiden Asya'nın İlyas'la gitmesini çok isterdim. Yaşım ilerledikçe anladım ki sevmek kamyona yazı yazmak değil, sahiplenmekti, güvende hissettirmekti demiş Ahmet adlı dinleyicimiz. Hemen onun altında hatalar da güzellikler de insanoğlu içindir. Önemli olan kendimizi iyi eğitip erdemli bir insan olabilmektir. Hayattaki en güzel sevgi karşılıklı saygı içerisinde olandır diye çok güzel bir yazı paylaşmış Soner adlı dinleyicimiz. Herkesten yüzlerce yorum gelmeye başladı. Bu beni ne kadar sevindirse de ne yazık ki vaktimiz oldukça kısıtlı ve hepsini okumaya vaktimiz yok. Bu yüzden kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Bu arada programımıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz dostlar. Sizler için programımızdan biraz bahsedeyim. Konumuz sevgi. Ayrıca programa dair şu ana kadar konuştuklarımıza özet niteliğinde olan Türkan Şoray'ın şu sözlerini sizler ile sizler için tekrarlamak istiyorum. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti.
Şimdiye kadar konuştuğumuz çoğu şey zaten bu sözlerle alakadar. Onun dışında fedakarlıktan ve sevginin yeri geldiğinde fedakarlık gerektirdiğinden söz ettik. Evet, programımız hakkında ufak bir bilgilendirme yaptığımıza göre tekrardan konumuza dö- dönelim. Sevgi. Sevgi dediğimizde aklımıza gelen konular, konuşmamızın bu kısmına kadar ağırlıklı olarak bahsettiğimiz insanlar arasında olan sevgidir. Fakat bildiğiniz gibi tek bir sevgi çeşidi yoktur. Hayvan sevgisi, evlat sevgisi, doğa sevgisi, vatan sevgisi, belli başlı eşyalara duyulan sevgi, işe ve branşa yönelik sevgi gibi onlarca hatta yüzlerce çeşitte sevgi türü vardır. Ama öyle bir sevgi türü vardır ki yüzyıllardır birçok alim bu sevgi uğruna hayatlarını adamış ve bu sevgi olmadan diğer sevgilerin anlamsız ve tabiri caizse bir yalandan ibaret olduğu görüşüne varmışlardır. Evet, sizin de tahmin ettiğiniz gibi bahsettiğimiz sevgi ilahi bir sevgi. Şimdi sizleri bu konunun önemini vurgulayan Mevlana ile Şems'in Tanışma Hikayesi adlı hikayeyi dinlemeniz için Büyük Usta Tuncel Kurtiz'in sesiyle baş başa bırakıyorum.
Bir gün Mevlana'nın karşısına bir adam gelmiş. Mevlana devrinin en bilgin, en eğitimli kişisi. Okumadığı kitap yok, kütüphanesinde olmayan kitap yok. Sayfaların arasında dünyayı öğrenmiş, ermiş bir adam. Bu yeni adam <laughs> Mevlana'nın karşısına geçmiş, demiş ki ben de öğrenmek istiyorum seninle. Bana en önemli, en iyi üç kitabını göster. Mevlana kuşkulu işaret etmiş üç kitabını. Canı gibi sevdiği asırlık üç kitabı. Adam o üç kitabı şöyle bir gözden geçirmiş. Sonra elinin tersiyle hepsini oradaki havuza atmış. Mevlana çılgın gibi kitapları kurtarmaya koşmuş. Kitaplar suda eriyor, mürekkepler suya karışmış, kapaklar bozulmuş, büzülmüş. Adam tutmuş Mevlana'yı. Aradığın şey o kitaplarda değil. Aradığın şeyi okuyarak bulamazsın. Sen de eksik olan şeyi gözlerinle tamamlayamazsın. Aradığın şeyi dünyada arayacaksın. Aradığın şeyi yüreğinle bulacaksın. Dünyadaki tüm kitaplar, tüm hesaplar, akıl oyunları, sayfalarca laflar sevginin yerini tutmaz.
Okuyarak öğreneceksin ama severek anlayacaksın.
Ne güzel seslendirmiş ustamız. Büyük sanatçılarımızdan biriydi. Özellikle ses tonu olarak bambaşka bir albenisi vardı. Çoğu insan onu Ramiz Dayı olarak tanısa da sinema geçmişi çok uzun, uzun yıllar öncesine dayanır. Hatta tiyatro kökenli nadide isimlerdendi kendisi. Maalesef yirmi yedi, yirmi yedi Eylül iki bin on üç yılında uzun yıllardır mücadele verdiği kansere yenik düştü ve aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ne kadar hüzünlensem ve sabaha kadar Tuncel Kurtiz'i, namı değer dayıyı konuşmak istesem de konumuza kaldığımız yerden devam etmekle mükellefim. Huzur içinde yat büyük usta diyorum ve programa kaldığım yerden devam ediyorum. Sevgilerin en yücesi olarak görülen ilahi sevgi, yani Allah sevgisi, yüzyıllar boyunca birçok alimin ana meselesi haline gelmiştir. Yunus Emre, Mevlana gibi nice büyük isimler bu sevgiden yola çıkmış ve yaratılmış olan her şeyi eşit ölçüde sevmek gerektiğini, çünkü hepsinin aynı yaratıcıya işaret ettiğini söylemişlerdir. Zamanının büyük şairlerinden olan Yunus Emre, "Yaradılanı severim, yaradandan ötürü" sözleriyle bu konudaki görüşlerini oldukça net bir şekilde ifade etmiş diyebiliriz. İzninizle programa devam etmeden önce programımıza bir konuk almak istiyorum. Kendisi şu an telefonda. Programın başından beri arıyorsunuz biliyoruz ama önce biraz hem bilgilendirme amaçlı hem de programı sunmak adına öncesinde benim biraz konuşmam lazımdı. O yüzden ancak şimdi konuk alabiliyoruz. Çünkü yeterince açıklama yaptığımızı düşünüyorum ve bunun üzerine, ve bunun üzerine biraz sizlerle karşılıklı sohbet zamanı geldi diye düşünüyorum. Evet, Muzaffer Bey'i telefonda daha fazla bekletmek istemiyorum ve yayına alıyorum. İyi akşamlar Muzaffer Bey, nasılsınız?
Teşekkürler Onur Bey. Çok iyiyim. Beni yayına aldığınız için teşekkürler. Sizinle birlikte olmak benim için bir şereftir.
Estağfurullah. Bu şeref bana ait efendim. Bir mahsuru yoksa kendinizden biraz bahseder misiniz Muzaffer Bey? Ne işle meşgul olduğunuz gibi bilindik şeyler.
Tabii ki. Zaten bildiğiniz üzere adım Muzaffer. Soyadımı paylaşmak istemiyorum. kırk sekiz yaşındayım. Evliyim ve biri iki, diğeri altı, en büyüğü de on iki olmak üzere üç kız babasıyım. Bir şirkette yirmi yıldır elektrik teknisyenliği yapıyorum. Doğma büyüme Artvinliyim fakat yirmi yıldır işimden dolayı İstanbul'da yaşıyorum.
Sağ olun Muzaffer Bey. Programımıza tekrardan hoş geldiniz. Yayınımıza tam olarak ne için bağlanmıştınız acaba? Buyurun, sizi dinliyoruz.
Bu programı neredeyse başladığından beri severek dinliyorum. Dinlediğim ilk günlerden beridir de hep katılımcı olmayı istemiştim. İsteğim de bugün oldu ve oldukça mutluyum. Ama üzülerek söylüyorum ki programı şu an iş yerinde dinliyorum ve aramak için de on beş dakika, dakikalık molada ancak müsait oldum. Bu yüzden sadece bir şiir isteği yapacağım ve de İstanbul'daki ailem başta olmak üzere tüm eş, dost, akrabaya ve Artvin'deki annem, babam ve tüm tanıdıklarıma buradan selamlarımı iletiyorum. İsteğime gelirsek yine Tuncel ustamızı buradan yad etmek adına onun sesinden Sevgi Duvarı adlı Can Yücel şiirini sizlerden rica ediyorum.
Sağ olun Muzaffer Bey. Bizim de sadece birkaç dakikamız kalmıştı. O zaman sizin de isteğiniz üzere Sevgi Duvarı şiirini açıyoruz. Programımızı da bu güzel şiir ile bitiriyoruz. Herkese iyi akşamlar. Size de Muzaffer Bey, sağlıcakla kalın.
İyi akşamlar.
Sen miydin o? Yoksa yalnızlığım mıydı? Kör karanlıklarda açardık paslı gözlerimizi, dilimizde akşamdan kalma bir küfür, salonlar, piyasalar, sanat sevicileri, yakanda bir amonyak çiçeği. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni, yalnızlığım benim. Sidikli kontesim, ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dadandık, önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi, ardımızda ekepler, görevliler, Hızır paşalar. Sabahları çöplüklerde açardık gözlerimizi. Öyle açık, öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçlım, ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Öyle açık öyle seçikti ki düştüğüm yer, başucumda bir sen vardın, bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi, yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Sevgili Can.